Ne güzel başladık. Yayındayız. Kolay gelsin. Çok teşekkür ediyoruz yapımdaki, yönetimdeki emeği geçen arkadaşlarıma güzel başlattılar. Yayındayız. Kolay gelsin dediler. Ben de sizlere merhaba diyorum, kolay gelsin diyorum ve bugünkü programı açıyorum. Biraz uzun açılış oldu ama değdiğini göreceksiniz. Birinci bölümde fotoğrafçı buluşmasından söz edeceğiz. Program konuğumuz Sayın Meltem Yavuz bizlerle birlikte. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ediyoruz. Bir fotoğrafçı buluşması var ki gerçekten Bursa'ya anlam ve değer katan bir çalışma.
Evet.
Oradan başlayıp ondan sonra kalan zamanımızda fotoğrafçılıkla ilgili konuşarak değerlendirelim istiyorum. Nedir bu fotoğrafçı buluşması?
Şimdi şöyle, biz amatör olarak bir araya gelmiş 3-5 arkadaş bir gün akşam oturuyoruz. Bir şey yapmalıyız, bir şey yapmalıyız şeklinde bir sergi yapalım dedim.
Hı hı.
Ve bu süreç içerisinde de peki ne yapalım diye düşünürken önümüz Mart, 8 Mart, 8 Mart Dünya Kadınlar Günü. Bir etkinlik yapalım ve kadın konulu bir fotoğraf buluşması yaratalım dedik.
Süper.
Sosyal medya sağ olsun, şu anda hani ne yapsanız böyle çığ gibi büyük kitlelere ulaşan bir medya alanı. Ve bu alanda küçük bir etkinlikle başladık. Üyesi olduğumuz gruplardan fotoğrafçı arkadaşlarımıza tamamen dostane. Dedik ki hiçbir kar amacı gütmeden sadece bir olmak ve böyle anlamlı bir günde bir olmak adına bizimle birlikte olmak ister misiniz?
Hı hı.
Sağ olsun onlar da bizi kırmadılar ve şu anda muhteşem bir büyüklüğe ulaştık.
Evet.
Küçücüktük. Sadece 4 kişiydik. Şu anda yaklaşık 110 kişiyiz. Hani bunun aslında alt ayak kısmında 4 kişi gözüküyor ama aslında biz kocaman bir aile olarak çıktık şu anda yola.
Hı hı.
Böyle bir durum yani 8 Mart.
Böyle bir durum.
Evet.
Şimdi sosyal medya sağ olsun dediniz.
Evet.
Öncelikle sadece Bursa'da gibi görünse de bu organizasyon Bursa'da değil.
Değil. Değil. Evet.
Nasıl gelişti? Bu aşamaya nasıl geldi?
Şimdi sosyal medya üzerinden etkinliği açtık.
Hı hı.
Ne yapalım? Bunu hangi kitlelere duyuralım diye düşündük. Daha sonrasında işte fotoğrafçı arkadaşlara bu bilgiyi ulaştırdığımızda hem özelden hem genelden. Akabindeki süreçte biz bunu Bursa'da yapmak istiyoruz. Sonuçta Bursa'ya baktığınız zaman işte İstanbul gibi, Ankara gibi, İzmir gibi çok büyük kentlerden bir tanesi ve Osmanlı kökenli bir kent ve kültürel anlamda da çok ciddi ataklar yapıyor. Hem dünyayı hem Türkiye'yi adını çok ciddi altın harflerle yazdırmayı başaran şehirlerden bir tanesi. Biz dedik ki fotoğrafa da değer veren bir kent. Geçmiş dönemlerde biliyorsunuz aylarda birçok fotoğraf etkinliği de yapıldı.
Hı hı.
Biz bu etkinliğe yeni bir tanesini ekleyelim dedik.
Aslında talebin bu kadar büyük olacağını düşünmüyorduk ama şimdiki düşüncemiz bunu geleneksel hale getirmek.
Süpersiniz.
Ve her 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nde sağ olsun belediye desteğiyle ya da diğer desteklerle, arkadaşlarımızın desteğiyle, medya desteğiyle bunu geleneksel hale getirelim. 8 Mart dendiğinde Bursa ve fotoğrafçılar anılsın istiyoruz. Şu anda da dediğim gibi yani yaklaşık 110-120'ye ulaştı sayı.
İllerden bir söz edelim mi?
Türkiye'nin dört bir tarafından var.
Hı hı.
Yani Muş, Giresun, Ordu, Samsun, İzmir, Ankara, İstanbul, Bursa, Kemalpaşa, işte Bursa'nın ilçeleri Kemalpaşa var, İnegöl var. Ya adını sayamadığım birçok il var. Mersin var mesela, çok önemlidir hani bizim için en azından. İşte Muş'tan arkadaşlarımız kalkıp gelecekler. Hani sadece buraya fotoğraf göndermek değil amaç. Çünkü biz dedik ki kar amacı gütmüyoruz. Fotoğraflarınızı eğer bastırıp bize gönderirseniz biz de buna layık olmak adına sizin fotoğraflarınızı bir ay boyunca sergileriz. Onlar sadece fotoğraflarını göndermekle kalmıyorlar, aynı zamanda geliyorlar da.
Çok güzel.
Evet, gerçekten çok güzel bir organizasyon oldu. Bursa 8 Mart'ta Atatürk Kültür, evet, fotoğraf kesinlikle.
Fotoğrafçı buluşmasıyla karşılıklı çok güzel bir ilke imza atacak.
Aynen.
Nerede olacak sergi?
Nerede olacak? Şimdi ilk etapta biz çok daha böyle hani mülayim durumda daha küçük bir konsepte bir yer düşünmüştük. Fakat sayı arttıkça belediyemizden destek aldık sağ olsunlar. Büyükşehir Belediye Başkanımız Recep Altepe'ye de buradan teşekkürlerimizi gönderiyoruz aynı zamanda. Ekip arkadaşları hiç bizi yalnız bırakmadılar. Ve bu doğrultuda bize Merinos Atatürk Kongre Kültür Merkezi'nin kapılarını açtılar.
Oo.
8 Mart'ta saat 2'de Zeki Müren Sergi Salonu'nda yaklaşık 150-200 fotoğrafla kadın, evet şimdilik.
Şimdilik ama. Şimdilik, çünkü sosyal medya üzerinden etkinliğiniz hala hareket halinde.
Aynen.
Dolayısıyla mutlaka ulaşanların sayısı artacaktır da.
Kesinlikle. Hı hı, kesinlikle.
Ne kadar süreyle kalacak?
Şimdi şöyle, sergi 8, 9, 10 Mart olarak ilk aldığımız tarihler bu doğrultuda.
3 gün üzerinden. Hı hı.
Ama talep büyüdükçe muhtemelen bu süreyi biraz daha uzatacağız. Hem Bursa hem de diğer illerden gelecek olan ve ziyaret etmek isteyenlerin biraz daha uzun süre kalmasını düşünüyoruz. Daha sonrasında ama fotoğraflar bir ay boyunca gene farklı bir noktada sergilenmeye devam edecek.
Hı hı.
Bu alışveriş merkezleri olabilir, bu işte halka açık yerler olabilir. Bunlarla ilgili olarak da çalışmalar yapıyoruz şu anda. Bir ay boyunca Bursa bu fotoğrafları ağırlayacak, çok güzel fotoğraflar var.
8 Mart Dünya Ezilen Kadınlar Günü. Öyle diyeyim ben, altını kocaman kocaman çizeyim.
Evet, evet.
Çünkü Kadınlar Günü ama kadın olan her yerde ezilmişlikte baş gösteriyor ne yazık ki.
Kesinlikle.
Dolayısıyla 8 Mart'ta bütün fotoğraflarda kadın mı olacak?
Evet, yani tamamen kadın konulu bir fotoğraf.
Hı hı.
Burada gelen fotoğraflardan istinaden şunu söyleyebilirim ki Anadolu topraklarındaki kadının hali ya da işte kadınımızın bulunduğu noktadan tutun da işte batıda gelişmişiz diyoruz ama aslında ne kadar geliştiğimizi bir kez daha gözler önüne serecek çok ciddi fotoğraflar var. Çok iyi isimler var. Tamamen kadın konulu bir fotoğraf sergisi olacak.
Evet. Şimdi fotoğraflar dönmeye başladı. İzleyicilerimizle merak edenler varsa ben özellikle Sayın Meltem Yavuz'a sizin karelerinizi getirir misiniz dedim.
Evet.
Çünkü Meltem Yavuz'u da sevgili izleyicilerimize özellikle fotoğrafçı kimliğiyle anlatmak istediğimden dolayı bu dönen kareler sizin seçiminiz.
Evet. Teşekkür ederim.
Meltem Yavuz fotoğrafçılığa ne zaman başladı?
Evet. Meltem Yavuz fotoğrafçılığa 2 sene önce başladı.
Hı hı.
Tamamen amatör olarak yapıyor. Hani şimdi buradan beni gören büyüklerimiz, üstadlar falan kesinlikle yanlış anlamasınlar. Tamamen amatör ruhla işlerimden fırsat buldukça yaptığım bir çalışma.
Ama iyi işler çıkıyor. Görüntülere baktığımızda gerçekten elinize sağlık, yüreğinize sağlık.
Evet, büyük keyif alıyorum.
Nedir fotoğraf?
Fotoğraf aslında şöyle söyleyeyim, hani insanın doğaya bakışını ya da şöyle söyleyeyim, herhangi bir nesneye bakışını değiştiren bir şey. Aklın, beynin ve ruhun, gözün aynı hizada olması gibi bir durum.
Aklın, beynin, ruhun, gözün aynı hizada olması süper bir tanımlama.
Evet, evet. Yani çünkü şöyle söyleyeyim, hani fotoğrafçı arkadaşlarla konuşurken de ve kendim de kendi içime dönüp baktığımda fotoğraf öncesi ve fotoğraf sonrası diyebilirim hani Meltem diye. Çünkü önceden bulut buluttu, çiçek çiçekti. Yani herhangi bir şeyi yoktu benim için. Ama şimdi 2 senedir bulut gerçekten bulut. Yani o ihtişamı görebiliyorsunuz. Güneş ayrı bir batıyor sizin gözünüzde. Önceden bilmezdim çiçekler, hangi çiçek nedir, kelebekler ne zaman çıkar.
Çok güzel bir kelebek karesi vardı. Bayıldım ona. Göz ucuyla baktım.
Evet, evet. Yani kelebekler ne zaman işte hangi saatte daha durgundur ve onların fotoğrafları ne zaman çekilir?
Çok güzel.
İşte gün doğumu nasıl olur? Doğayı tekrar görüyorsunuz. Yani yeniden gerçekten yaratılışın o güzelliğini, ince ayrıntılarını fotoğraf aslında kişiye gösteriyor. Bunu resim yapan da aslında aynı duygularla bakıyordur. Fotoğraf çeken de ya da işte bu tarz hobilerle uğraşanlar da eminim herkes bu şekilde düşünecektir yani.
Peki fotoğrafçı buluşmasına tekrar döndüğümüzde Bursa'dan kaç sanatçı var?
Bursa'dan şimdi adet olarak tabii saymadım Bursa'dan ama şu ana kadar takriben şöyle söyleyeyim 30 tane fotoğrafçı falan var.
Hı hı.
Halen irtibat kurduğumuz, kurmaya devam ettiğimiz ve birilerinin birilerini davet etmesi sonucu haberdar olan fotoğrafçılar var. Bunların içerisinde çok iyi isimler de var. Yani en azından şöyle söyleyeyim, işte fotoğraf camiası denilen camia içerisinde ismini zikrettiğinizde o diyeceğimiz, hani önünde eğileceğimiz isimler de var. Sağ olsunlar, onlar da bize destek verdiler. Ama aynı zamanda benim kadar amatörler de var. Yani bu sergi tamamen profesyonellerden oluşan değil, tam tersine fotoğrafa gönül vermiş herkes için yapılmış bir sergi.
Bu anlamda da çok güzel bir organizasyon olacak.
Peki sergi olarak mı kalacak yoksa orada fotoğraflarınızı gönderin biz sergide bulunduralım dediniz ama bir diğer taraftan da özellikle ezilmiş kadınlara destek olmak amacıyla başka başka planlarınız var mı?
Hı hı. Evet, var.
Geleneksel hale getirecekseniz madem konuk evi diyorlar ama ben ona konuk evi demiyorum, sığınma evi.
Var, var. Hı hı. Evet.
Böyle bir plan projeniz var mı?
Kesinlikle var. Şimdi bu organizasyon dedim ya, hani böyle bir arkadaş sohbetinde öylesine çıkan bir etkinlikti.
Hı hı.
Ve sonrasında buna bağlı olarak biz yazışmalarımızı yaptık aslında. Fakat süreçler biraz uzuyor. Dolayısıyla da birçok arkadaşımız aslında bu sergide fotoğrafını satacak. Bu arada telefon bağlantısı var.
Telefon var, evet.
Tamam, ben devam edeyim sonra.
Eski televizyoncuyla da bu kadar konuşabilirsiniz. Hemen ben tedirgin olunca telefona bağlanırım, telefonla. Korkarım fotoğrafçılığın yanına unutulmuş televizyonculuğunu da ekleyeceksin bu programdan sonra diye.
Bilmem, bakalım.
Çok yakışıyorsun ekrana.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Ekranlar seni özlemiş. Merhaba.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Fotoğrafçı buluşmasını konuşuyoruz sevgili Meltem Yavuz'la.
Evet, izliyoruz biz de. Çok güzel gözüküyorsunuz.
Sizi de Teşekkür ediyorum. Sizi de tanıtabilir miyiz izleyicilerimize? Buyurun efendim.
İlknur Kurtoğlu ben.
Hı hı.
Amatör olarak fotoğrafla uğraşıyorum. Programımız çok güzel gidiyor. Meltem Hanım'a birkaç şey söylemek istiyorum ben.
Teşekkür ederiz. Buyurun.
Meltem Hanım, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederiz, biz de iyiyiz. Çok güzel bir etkinlik yapmışsınız gerçekten. Bursa'mızı böyle etkinliklerle yücelttiğiniz için ben size teşekkür etmek istiyorum.
Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Dört bir yana, ben internetten de takip ediyorum sizi. Türkiye'nin dört bir yanına da ulaştığını görüyorum. Gerçekten çok başarılı bir etkinlik. İnşallah böyle devam eder.
İnşallah. Evet.
Evet, el birliğiyle el ele
Evet.
Evet, inşallah.
verdikten sonra taş yerinden
Kesinlikle.
Peki bir şey sormak istiyorum.
mutlaka kalkar, değil mi?
Kesinlikle.
Evet.
Amatör olarak fotoğraf çekiyorum. Fotoğraflarımızı bizimle gönderme şansımız var mı yani? İlla profesyonel olmamız gerekiyor mu?
Hayır, az önce de söylemiştim. İlla profesyonel olmak gerekmiyor. Çünkü bu fotoğrafla ilgilenen
Hı hı.
Hı hı.
herkese açık. Ego yok, kar yok, <laughs> hiçbir şey yok. Burada tamamen dostane yapılan bir iletişim. Büyük bir aile olmaya çalışıyoruz ve fotoğrafın gücünü aslında bilen bilmeyen herkese de göstermek. Naçizane bizim de işte toplum içerisinde bir katkımız olsun istiyoruz. Dolayısıyla da etkinliği takip ediyorsanız ben program çıkışında fotoğraflarınızı nereye teslim edeceğinize dair bilgiyi veririm.
Program esnasında da söyleriz canım. Olmaz mı?
Olur.
Gizli mi?
Tabii. Yok, hayır, hayır kesinlikle.
Gizli kapaklı değil. Madem herkese açık. Zaten sorularımdan bir tanesi bu.
Hı hı.
Bu etkinliğe katılmak isteyen, fotoğrafını göndermek isteyenler nereye başvursunlar diyecektim.
Şimdi şöyle,
Hadi şimdi hemen yeri gelmişken söyleyeyim.
tamam Facebook.
Bu arada İlknur Hanım'a veda edelim mi?
Tamam edelim.
İlknur Hanımcığım, söylemek istediğiniz bir şey varsa tek cümlede alabiliriz.
Çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir program. Ellerinize sağlık. İyi günler diliyorum size.
Çok teşekkür ediyoruz. Biz de size kolaylıklar diliyoruz.
İyi günler.
Evet, Facebook'ta kalmıştık.
Sağ olun. İyi günler.
Teşekkür ederim.
Şimdi Facebook'a 8 Mart Kadınlar Günü fotoğrafçı buluşması diye yazdıklarında izleyenler, bu programa ya da bu etkinliğe katılmak isteyenler oradan zaten direkt etkinlik sayfasına ulaşacaklar.
Hı hı.
Daha sonrasında orada İki farklı alternatif var. Yani biri kargo yoluyla işte şehir dışından gelecekler için, gönderecekler için. Bir diğeri de elden teslim. Aslında her iki noktada aynısı. Set başında Mavi Boncuk Kafe'ye, Bülent Terzi'ye gönderebilirler.
Hı hı.
Kurtoğlu Mahallesi Akdemir Sokak ama numarasını bilmiyorum şu anda. <laughs> Hatırlamıyorum.
Olsun. Olsun. Kurtoğlu Mahallesi, Akdemir Sokak.
Evet. Akdemir Sokak, evet, Yıldırım Bursa Mavi Boncuk Kafe diye yazarlarsa oraya gelecektir.
Zaten biliniyor orası.
Kargolarını biz teslim alıyoruz. Fotoğraflarına çok iyi bakacağız herkesin. Bir ay sonrasında da eğer satışının yapılmasını istiyorsa arkadaşlar satılan fotoğrafları ya ücretini kendilerine takdim edeceğiz ki aslında böyle bir talep gelmedi şu anda. Gelen talep bunu bir kuruma, kadınlar adına, az önce de söylemiştiniz ya.
Aynen öyle, orada kalmıştık ve orada devam edelim istiyorum.
Evet, evet. Kadınlar adına bizim de bir faydamız olsun. Bunu satılmayan fotoğrafları da kurumlara bağışlayalım kendi adımıza. Aynı zamanda da eğer bir gelir elde edilirse bu geliri de gerekli olan merciye iletelim dediler. Çok teşekkür ediyorum onlara aynı zamanda. Şu anda bu şekilde ilerleyecek sergi. Bakalım hani önümüzdeki günler içerisinde yeni fikirler, yeni oluşumlar olacaktır mutlaka.
Mutlaka olacaktır. Şimdi 4 kişiden yola çıkarsak böyle bir şey oldu. Bunu resmileştirmeyi düşünüyor musunuz yoksa bu amatör tatta kalsın?
Evet.
Biz zaten resmiyete gerek yok. İşte dernek olma adına resmiyet diyorum.
Hı hı. Evet, evet, evet.
Yoksa gayri resmi bir şey yaptığınız için değil ama ola ki hani izleyicilerimizden yeni katılanlar olursa ne konuşuyor bu kadın demesin diye açıkladım.
Evet. Hı hı.
Dolayısıyla hani bu anlamda var mı böyle bir planınız, projeniz?
Şimdi şöyle, buradan aldığımız tepki ve bu tepkiye bağlı olarak kafamda oluşan yeni projeler de var. Yani sadece kadın değil, bunun dışında işte Nisan ayında yeni bir etkinlik daha planlıyorum. Bunu da temayla gerçekleştireceğiz büyük bir ihtimalle.
O süper.
Onunla ilgili de çalışmalar başlattım. Akabindeki süreçte evet bir kurum olalım. Çünkü şöyle bir şey, evet amatörüz, amatör ruhu kaybetmeden yapacağız eminim ki. Ama kişilerin, mercilerin karşısına çıktığımızda da bir kimlik göstermemiz gerekiyor. Bu kimlik adına da hani daha iyi geri dönüşler alabilmek adına belki bir grup olabiliriz.
Hı hı.
Yani dernek olur muyuz olmaz mıyız bilmiyorum ama bir fotoğraf grubu olacağız.
Peki, Türkiye'deki fotoğrafçılığın yeri nasıl size göre?
Türkiye'de fotoğrafçının yeri nasıl? Şöyle bir soru söyleyeyim. Aslında iyi bir yerde ama bir o kadar da kötü bir yerde. Yani evet çok usta isimler var. Çok profesyonel isimler var ama bu profesyonellerin içerisinde aynı zamanda da kaybolan çok daha farklı isimler de var. Yani hani sanat her zaman herkese göre görecelidir ya. O yüzden biraz hani değer görmek ya da işte gerçekten hak ettiği yerde olmak zaman alabiliyor. Ama çok da kötü değiliz yani, öyle söyleyeyim.
Peki fotoğraf çekmenin ruh dünyasına çok büyük katkısı olduğundan söz ettin.
Hı hı.
Dedin ki ben 2 yıl öncesinin Meltem'iyle şimdiki Meltem'i değerlendirdiğimde fotoğrafçılığa başladığımdan bu yana çok farklı dünyalardayım ve farklı şekilde bakabiliyorum.
Hı hı. Evet.
Bu konuyla ilgili eğitim eksikliğini hissettin mi? Yani eğitiminin olduğu alanda değil de başka bir alanda şu anda ilerlemeye çalışıyorsun ve amatör ruhla ilerlemeye çalışıp çok güzel işler yapma plan ve programı içerisindesiniz.
Hı hı. Hı hı. Şimdi aslında şöyle, ben amatör olarak yapıyorum 2 senedir ama fotoğraf makinesini aldıktan sonra ben bir eğitim aldım bununla ilgili. Yani buradan izleyenlere şunu söyleyebilirim.
Hı hı.
Evet, çok profesyonel fotoğraf makineleri artık herkesin elinde. Önceden biliyorsunuz çok ciddi paralar veriliyordu. Fakat artık bunlara ulaşmak o kadar da zor değil. Mutlaka temel fotoğraf eğitimini alsınlar. Yani hani anı fotoğrafçılığından çıkalım istiyorum. Bu normal günlük hayatımız içerisinde de böyle olsun. Standartta bu işi gerçekten yapmak istiyorsa da kişi bazı temel bilgilere ihtiyacı var. Yani ben bunun eğitimini aldım, eksiklerim var. Ama kitaplarla ve diğer yan eğitimlerle de kendimi donatmaya devam ediyorum.
Peki 8 Mart'taki bu etkinlikte Meltem Yavuz'un, Bursa'daki işte sevgili İlker Türker benim kardeşlerimden bir tanesi, sevgili Bülent Terzi kardeşlerimden bir tanesi.
Hı hı. Evet, evet. Evet, Göktuğ Kara da var. Hı hı.
Evet, onların fotoğrafları ne oldu kadınla ilgili? Fotoğrafı anlatır mısın bana? Şimdi mutlaka gelip sergiyi takip edeceğim ama onun dışında fotoğrafları nedir?
Hı hı.
Hani kadını anlatacaklar ya.
Hı hı. Arkadaşlarımın mı fotoğrafları?
Evet.
Şimdi sevgili İlker aynı zamanda iletişim sektöründe ve bu camia içerisinde zaten yerini kanıtlamış isimlerden bir tanesi.
Hı hı.
Onun çok güzel bir fotoğrafı var. Yani bir şehit annesinin tabuda sarılmış gözyaşları içerisindeki bir fotoğrafı ki eminim sergiye damga vuracak fotoğraflardan bir tanesi.
Fotoğraflardan biridir mutlaka.
Bunun dışında Bülent Terzi'nin fotoğrafı ile ilgili olarak şunu söyleyebilirim. Çok güzel bir Anadolu kadını, hatta Yörük kadını bir gezimizde çekmişti kendisi. Muhteşem, çok güzel bir renk cümbüşü var fotoğrafta.
Oo, süper.
Gözlerinde hayatı da görebiliyorsunuz, çileyi de görebiliyorsunuz, acıyı da sevinci de görebiliyorsunuz. Gelen fotoğrafların çoğu böyle. Yani Anadolu'da o hani Anadolu kültürü, Anadolu kadını çok güzel işlenmiş.
Sizin fotoğrafınızı da merak ediyorum ancak bir telefon var. Ona alo diyelim, ondan sonra devam edelim. Alo.
Merhaba.
Merhaba.
Öncelikle başarılar diliyorum. Çok güzel bir katılım olmuş. Şunu sormak istiyorum açıkçası. Ben de amatör profesyonelcilik olarak fotoğraf çekiyorum.
Buyurun Zeynep Hanımcığım.
Kaç fotoğrafla katılma hakkımız vardır?
Hah.
Fotoğraflarımızı nasıl nereye gönderebiliyoruz?
Peki. Çok teşekkür ediyoruz. Kaç fotoğrafla katılma hakkımız var ve fotoğraflarımızı nereye göndereceğiz? Siz profesyonel olarak bunu yapıyorsunuz.
Amatör olarak.
Çekim yapıyorum.
Peki, teşekkür ediyoruz. Buyurun.
Şimdi etkinlikte şöyle bir şey başlattık. En fazla 2 fotoğraf diye. Dedim ya, bu kadar büyüyeceğini düşünmüyorduk. İki fotoğraf gönderirlerse biz takriben 50 fotoğrafla güzel bir sergi açarız, küçük bir sergi açarız diye. Şu anda da aslında sergi salonumuzun çok büyük olması, gene belediyenin desteğiyle hayal edemeyeceğimiz kadar büyük bir sergi salonuna sahip olduk. Dolayısıyla da iki fotoğraf en fazla ama ben üçüncüyü de ayırmak istemiyorum derlerse, hani bu fotoğrafımda yer alsın derlerse üçüncü fotoğrafı da açız tabii ki. Yani hani onda bir sıkıntı yok ama iki diye bir şeyimiz var, limitimiz var, evet.
İki diye var. Peki, sizin fotoğrafınız hangisi olacak? Sergide kadın temalı fotoğraf.
Çok güzel. <laughs> Onu buraya getirmedim tabii fotoğraflarım arasına. Onu böyle sürpriz olarak saklıyorum.
Sergiye gidip görebilelim diye doğru bir şey yapmışsın.
Evet, evet. <laughs> Evet, sergiye gelin orada görün şeklinde. Orada da yine Anadolu kadını var. Yani yapmış olduğumuz fotoğraf gezilerinde genelde hep hani bu yaşamış olduğumuz hızlı hayattan biraz soyutlanıp daha böyle eskiye yönelik yerlere, işte köy ziyaretleri ya da daha kırsal alanlardaki çekimleri ben daha çok seviyorum, daha çok tercih ediyorum. Dolayısıyla da gene burada bir anne faktörü olacaktır bu fotoğrafta. Aynı zamanda kafamda bir kurgusal çalışma da var. Eğer hani bu etkinlikten fırsat bulursam bu kurgusal çalışmayı da yapacağım. Burada tamamen şiddete yönelik bir çalışma olacak. Yani kadına uygulanan şiddetle ilgili yerel medyada ya da ulusal basında da yer aldı.
Evet.
8 Mart'ta yapmamız, kadın konulu yapmamızdan dolayı kadına şiddetin de altını çizmek istedik biz.
Hı hı.
Dolayısıyla da mutlaka içinde kurgusal fotoğraflar da olacak gelen fotoğraflarda. Böyle bir çalışma yani ikincisi de.
Peki, yolunuz açık olsun diyorum.
Çok teşekkür ederim.
Özellikle İznik Gölü kurtarıcı oluyor galiba, değil mi fotoğraflar konusunda? Ya da çok mu güzel fotoğraf veriyor? Yani Gölyazı mıydı?
İznik değil de ben Gölyazılıyım. <laughs> Evet.
Öyle mi? Ben İznik diye gölü görünce İznik geldi aklıma.
<laughs> Evet.
Özür dilerim göl yazılılardan. Gölyazı.
Gölyazı gerçekten muhteşem. Bilmeyenler için söyleyebilirim. Ayrıca gene her sene Gölyazı'da fotoğrafçılar buluşması yapılıyor. Hani bunu da buradan böyle hatırlatmış olalım.
Hı hı.
Mayıs ayları içerisinde. Gölyazı'da muhteşem bir gün batımı var. Özellikle Nisan ayı içerisinde mutlaka gitsinler bir pazar, orada köy kahvesinde çaylarını içsinler.
Derneğe bir uğrasınlar. Gölyazılı Balıkçı Kadınlar Derneği var. Orada bir kahvaltı etsinler.
Aynen. Gözlemeci teyzelerimizden bir gözleme yesinler.
Gözleme yesinler ve fotoğraf.
Bir de gün batımını izlesinler orada. Tabii fotoğraf çekenler zaten gene hani fotoğrafı, gün batımını kaçırmayacaklardır. Eminim yani.
Peki, son toparlıyoruz. Şimdi fotoğrafçı buluşması için bugünkü programı yaptık. Hemen tarihini, yerini, zamanını ve ulaşım adresini senden alalım.
Hı hı. Tamam. 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nde saat 14'te Merinos Atatürk Kültür Kongre Merkezi'nde Zeki Müren Sergi Salonu'nda yapılacak etkinliğimiz.
3 gün boyunca şimdilik açık kalacak gibi gözüküyor. Etkinlik günü, kokteyl açılış gününe de herkesi davet ediyorum. Orada kadın olmanın ve kadına verdiğimiz gerçekte aslında içimizde vermiş olduğumuz değeri bir kez daha kalabalık bir toplulukla gösterelim. Bunu fotoğraflarla da destekleyelim istiyorum. Herkesi bekliyoruz.
İsteyenler Facebook'tan kolaylıkla size ulaşabilirler.
Evet, evet, evet.
Fotoğrafçı buluşması 8 Mart Dünya Kadınlar Günü diye yazdıklarında zaten arama motorundan çıkacaktır.
Evet, yani hem Google'a da düştük artık çok fazla arandığımız için, hem Google üzerinden hem de Facebook üzerinden 8 Mart Kadınlar Günü fotoğrafçı buluşması diye yazdıklarında direkt olarak bize ulaşacaklardır.
Hı hı. Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Kolaylıklar diliyoruz. Yolunuz açık olsun.
Çok sağ olun.
İkinci bölüme geçeceğiz. Şöylece bir nefes alın. Nefes alırken arzu ederseniz çay için ama bugün size bir kahve söyleyesim var benim. Sanki param biraz daha mı fazla benim? Çaydan daha fazladır ya kahvenin ücreti. Benim de param bugün biraz fazla, o yüzden kahve söylüyorum size. Hadi kahveler bende.